Vatandaşın en çok yapılandırdığı borçlar hangileri? Peşin ödemede nasıl bir indirim uygulanıyor? Detayları konuğumuz Yeminli Mali Müşavir Muhammet Bayram'la konuşacağız. Yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba Gizem Hanım, yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi bu borçların yapılandırılmasında 31 Temmuz son tarih deniyor. Bu taksitli ödemeler için de son tarih mi? Bir onu sormak istiyorum. Bir de diyelim ki ilk başta taksitli seçeneğini seçtik. Ama şu an borcumuzu kapatabiliyoruz. Peşin ödemeye dönebiliyor muyuz? Dönersek ekstra indirim alabiliyor muyuz?
Evet, ikinci sorunuzdan başlamak istiyorum Gizem Hanım. Burada taksitli seçenek seçilmiş olsa da ya da o 48 aylık varan bir taksit ödeme seçeneği vardı. İlk ödemede bazı indirimler mevcut. Yani eğer siz normal bir vergi SGK prim borcunuz varsa ve buna ilişkin bir taksitlendirme seçtiyseniz sistemin otomatik bir şekilde katsayı uygulanıyor. Yani örnek vermek gerekirse 100 liralık bir borcunuz varsa siz taksitli bir şekilde ödemek istiyorsanız eğer buna katsayı uygulanıyor ve buna ilişkin yurt içi üretici fiyat endeksi üzerinden bir faiz işliyor. Eğer biz bunu peşin ödersek bunun %90'ı siliniyor Gizem Hanım. Yine aynı şekilde idari para cezaları varsa, idari para cezası da işte devletimizin kestiği bu yaptırıma ilişkinde bir cezalar tek sefer ödenmesi gereken bir tutar. Bunlar yapılandırma kanunu kapsamına başvurulduğunda faizleri silindi, asılları kaldı. Burada eğer peşin ödenirse, erken ödenirse %25 bir borç var, %25 bir silme durumu söz konusu. Yine aynı şekilde asla bağlı olmayan feri alacaklar diyoruz biz. Burada eğer peşin ödeme varsa %50'si siliniyor. Tabii bu kanun gerçekten Cumhuriyet tarihinin en büyük yapılandırma kanunuydu. Önceki kanun kapsamında ödenemeyen borçlar da vardı. Bugüne kadar süregelen borçlar da vardı. Devletimiz burada gerçekten ödenme gayesinden dolayı taksit sayısını artırdı ve ilk defa matrah ve vergi artırımlarında peşin ödemede %10'luk indirim getirdi. Yani bu da nedir? Vergi mükellefleri incelenmek istemiyorsa kurumlar vergisinden matrah artırımı, gelir vergisinden matrah artırımı ya da KDV'den vergi artırımı yapabiliyorlar. Eğer bu şekilde vergi ve matrah artırımı yaparlarsa ilgili yıllara ilişkin de vergi incelemesi yapılamıyor Maliye Bakanlığı'ndan. Yani bir nevi kasko sigorta diyebiliriz. Vergi incelemesi yapılmaması adına. Bunlarda da eğer peşin ödeme durumu söz konusu olursa %10'luk bir indirim söz konusu. Siz de bahsettiniz. İlk sorunuza dönecek olursak burada ilk ödemede burada daha önceden işte mükelleflerimiz buna başvurdu ve Cumhurbaşkanı deprem etkilerinden dolayı, enflasyon ortamından dolayı ilk taksit ödeme süresini erteledi. Ama ikinci taksit ödeme süresinde hem ilk taksidi hem ikinci taksidi birlikte ödemek zorundalar vatandaşlarımız. Neden? Eğer ilk iki taksit ödemezlerse yapılanma ve af kanunundan faydalanma hakları son buluyor. Yani ilk iki taksit ödenmezse yapılandırma geçersiz oluyor. Burada bir ayrım daha var Gizem Hanım. Matrah vergi artırımında eğer ilk iki taksit ödenmezse hesaplanan tutar borç hanesine yazılıyor ve ödemek zorunda kalıyor ve mükelleflerimiz matrah vergi artırımı avantajından kaybetmiş oluyor. Ama tabii bu kanun kapsamında bazı yapılandırmalar da vardı. Yani stok affı dediğimiz, burada kasa ve ortaklar cari affı dediğimiz bazı unsurlar vardı. Ve yine işletme kaydının düzeltilmesi adına bazı aflar söz konusuydu. Eğer mükelleflerimiz Bunu zamanında ödemezlerse bu onların borçhanesine yansıyor. Ama bundan dolayı faydalanma hakkını kaybetmiyorlar. Yani örnek vermek gerekirse bir vergi mükellefimiz stok affına başvurdu. Stok affına ilişkinde bir ödemesi çıktı. 100 bin lira diyelim. Bu 100 bin lira ödemezse aynı yapılanma kanunundaki gibi ödememesinden dolayı bu hakkı kaybolmuyor. Ama 100 bin lira üzerinden faiz işlemeye devam ediyor. Tabii vatandaşlarımız bunu 31 Temmuz son günü Genel Başkanlığı'nın sitesi üzerinden elektronik bir şekilde bunları hızlı bir şekilde ödeyebilirler.
Evet, gerçekten detaylarıyla paylaşmış olduk. Ufak ama önemli ayrıntılarda aktardıklarınız. Yeminli Mali Müşavir Muhammet Bayram, katıldığınız için, katkılarınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.